Ay. Şimdi yanımda bir yardımcı olmalıydı. Bunu kurarken daha rahat kurabilirdim. Çekmem zor olacak biraz ama halledeceğim. İki kişiyle daha rahat olur. Birimiz bir taraftan, birimiz bir taraftan.
Eskiden mesela tütün vardı, fındık vardı. Eskiden nasıl örürdü onu kadınlar? Hem bilezik hem o işi nasıl yapardılar?
Gece, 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 akşamdan işte.
Nasıl yorulmazdılar?
Yorulmaz olur mu ey gidi kız?
Tütün kır, fındığıydı, bağ bahçesiydi.
Ya bizim bağımız bahçemiz mi vardı?
Zor.
Biz oturuyor örürdük yani
Gece, gece,
Niye Şükran yenge onlar nasıl yapardılar?
Hacer'la ikimiz örürdük. Ama onlar tütüne giderdiler ama şey Yunus Aga sürekli söylenirdi.
gece.
Oturdular bilezik örme. Sen niye burada oturuyorsun da avara işi bunlar avara ediyorlar adam.
Ha. Avara işi.
Hiç işin olmasa gideceğin ormana, alacağın odun geleceğin, sığırı ovaracaksın.
Ne diyeceğim? Torunun geliyor, kızın geliyor, komşun geliyor, arkadaşın geliyor, mecbur lazım oluyor.
Öyle.
Öyle.
Sığır çıkar, sığır ovar, yemek yet.
Ben
Herif sağ
Her gün iş. Ben iş olan yerde.
aynı sağacağım 3-4 tane sığır, ovaracağım, geleceğim, yedireceğim onlara, ya dışarı işine gideceğim, yemek yemeye oturacağım. Zahmet tabii.
Herhalde.
Bunu dikmek de çok büyük
Ben
Ben de iş
iş.
şimdi yatmaya yattım, benim eşlerim Ankara'da yattı.
olan yeri hiç sevmiyorum. İş olmayan yerlere o kadar isterim. Ha burada otursam
Benim eşlerim,
İş olan yer
ne olur?
he.
<laughs>
<laughs>
Ah kadırga kadırga da coma gelmedi mi? Kız senin yalanların da daha tükenmedi mi? Daha tükenmedi mi?
Cuma günü olur kadırganın pazarı. Kaybana sevdalın yok okuru yazarı, yok okuru yazarı.
Konuşan, doğayla konuşan büyüklerle büyüdük. Masallarında hep ağaçlarla konuştular. Derelere türkü söylediler onlar. Biz de onlarla büyüdük.
Kapıyı kilitledi, yaktı ateşini, duruyor da tek kendi. Ama korkma da korkar. Bir dakika geldi kapıya biri. Flakaroli alaka. Ola alaka bağırıyor, alaka hiç seslemeyin ki tanımasınlar beni, sesim yok çıkmasın dışarı. Flakaroli alaka.
Bir sürü insan benim anlattıklarımı dinledi. İşte nineden gelen bir sürü geleneği onlara anlattım, masalı anlattım, çocuklara anlattım. Herkese dokundum tiyatro sayesinde.
Küçükken ben, babam bir masal anlatırdı. Masal hiç değişmez, hep aynı kalırdı. Babam küçükken ben bir masal anlatırdı bana. İbrahim'le İsmail'in masalı. Kalbim sıkışarak dua ederdim İsmail için.
Gene şaka şaka edeceksin, güleceksin, düğünlere gideceksin, çarşılara çıkacaksın. Ama her nereye gidersen ilk terbiye. Oturup kalkmanızı bileceksiniz. Size de anlatayım onu yavrum. Kusuruma bakmam, ben demem ki büyük annem böyle konuşuyor. Yalnız güzel yetişmeyi çok severim yavrum. Elirim giderim. Sizden ricam budur yavrum.
Çok yeyvanlıklar ettim yaylalarda nenem lan. Okşardı saçlarımı nasirli elleri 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 lan.
Ah, bu iş bana annemden miras kaldı. Eskiden bunu annem yapardı. Kadınlarımız ta eskilerden beri bunları yapıyormuş. Zaten ben eski kadınların zekasına hayranım. Bunları nasıl düşünmüşler, nasıl yapmışlar. Demek ki o zamanki yaşam şartları gerektirmiş yani bunları çözmüş. Şimdi biz hazırcıyız. Bunları onlardan geldiği gibi yapıyoruz. Sadece bir iki değişiklik yapabiliyoruz. Ama yine temel onların. Onlardan gelen kurallarla devam ettirmeye çalışıyoruz.
Sen ölürsen kızın edecek. Kızın ölürse onun yapacak derken bizim gelene görene de yürüyecek oğuldan oğula ileri.
Onunki yapacak. Oğuldan oğula kalacak.
Sen de bakacaksın, elimizi öğreneceksin. Sen de annen öğretecek sana.
Ne? Çok güzel sanattır, öğrensin. Gözlerimiz bozuldu.
Gözlerimiz bozuldu.
Ve ilk önce bağlamayla başladım ilkokulu bitirdikten sonra. Böyle tek bağlamayla bir okulun açılışında konser vermiştim daha. 13-14 yaşlarındaydım. Tabii hayır, perde açıldı işte, konser vermek için okulun açılışına gittik ya, perde açıldı. Elimde bağlamayla bir kız çocuğu görüyorlar karşıdaki seyirci. Herkesin aynı ağzında "aa" diye ses verdiğini duydum. Ve o biraz ürkmüştüm yani, neden insanlar tuhaf karşıladılar acaba diye.
Derenin kıyısında da yılanın gemikleri hep bana düşman oldu da gavurun enikleri, gavurun enikleri, gavurun enikleri.
İşte bilmiyorum ne kadar gider. Gelecek nesil ne kadar yapmaya çalışır. Elimden geldiği kadar öğretmeye çalışıyorum hele gençlere. Kendi çocuklarıma da öğretmeye çalışıyorum. Bildiğim her şeyi öğrensinler. Miras bırakmak istiyorum onlara.
Hacan sen bunu öğrendin de diktin, bana niye öğretmedin onu? İkimiz diksek paylaşacaktık.
Sen Osman'dan ayrıldın mı?
Ne niye?
Sen Osman'ın takıldın kuyruğuna, geçtin gittin.
Hava.
Ben onlar nerede duracaktım?
Tutu hava bir şey sorayım sana. Sen topal alan bunu girdi zamanla kaç seneler oldu?
Var 50 sene.
Sen o dubudu öğrendin onu ondan.
Oldu bu diye öğrendim, devam ediyorum.
Yemek, iş,
Çok ördüm, az örmedim ya.
Babaanne, sen 17 kolu nasıl ördün?
örmesi.
Doğru ördüm, gözlerim görürdü, ördüm. Şimdi gözlerim görmüyor. Şimdi gözlerim, gözlüklerim de doğru görmüyor.
Gözlerin görmüyorsa nasıl görüyorsun?
Bu ince anneciğim.
Daha yeni bıraktım.
Babaanne, sen kaç senedir bilezik dokuyordun?
Ben mi?
Hacı.
Ben 57 yaş, 67 yaşına kadar ördüm.
Geçmişi geleceğe devredersin durursun, devredersin durursun. Geçmişi geleceğe devredersin durursun, devredersin durursun.
Büyüklerin yaptığı şeyler her zaman çok ilgimi çekerdi. Onları taşımak adına tiyatronun o anlamda bana çok güzel katkıları oldu. Çünkü oradan öğrendiğim, oradan aldığım hareketleri bile aktarmak için çok büyük bir araç oldu bana.
72 yaşından gidiyorum, aynı şeyi yürüdüm.
Mesela sarı yelek olmasa biz horon edemeyiz. O kendimize bir gariplik hissediyoruz.
Tabii.
İşte.
He.
Kestim kızıl ağacı vurdu yolun üstüne, kestim kızıl ağacı vurdu yolun üstüne. Uyuttum güzelimi sol kolumun üstüne, sol kolumun üstüne.
Ondan sonra bir rastlantı eseri halk eğitimde usta öğretici olarak görev yapmaya başladım. Şimdi de işimi hala severek yapıyorum.
5'te işten çıkıyorsunuz. Aynı zamanda çocuğunuz eğer bakıcıdaysa onu alıyorsunuz. Tiyatroya getiriyorsunuz, tiyatroda yediriyorsunuz, uyutuyorsunuz. 5 yaşındaki bir çocuğu kuliste uyutmak o kadar öyle herkesin harcı değildi. 7 aylık bir bebeği Ankara'ya turneye götürmek, orada Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kulisinde onu uyutmak, acaba ağlayacak mı diye oyun esnasında beklemek çok da kolay bir şey değildi aslında.
Şu kadar bir teli kayboldu. 500 milyon parasını kestiydi kuyumcu. Ama kaybetti telini, bunun bir gramı kaç lira geliyor Naciyen gibi altından hesaplasana. Parasını normal veren var, vermeyen var. Az veren var. Mesela benimki veriyor 7 kola kaç lira, başka bir kuyumcu veriyor daha az. Dur arayayım onu bir daha bakayım. Alo Adem. Şey bu verdin ya bana teller. Dedin ya ki 7 kolu 43 santim olunca kes. Bunu 42 oldu bıraktım öyle. Bir tel takılmış var onda ama bu 5 kol yani 43 santimi tamamlamayacak gibi. 7 kol yine yapayım mı 43? Öyle 42 kalsın mı yoksa?
Evet.
Aldığın paralar ne yaptın?
Ya, yiyor, bir yere veriyor, ne ediyor. Paran oldu mu ne etmesin onu lan, her şeyi eder.
Biz yelek dikmiyoruz diye aç mı duracağız? Yıldık yaylaya dağın başına çıktık.
He.
Bir yeleği kaç günde dikiyorsun?
3 günde.
3 günde.
3 günde alır ki 200 milyon.
Olsun.
Her yani bizim.
Gene çok şükür.
Alırdık bir şeyler yani. Çocuk çocuk bakardık onları, okuturduk.
Şimdi Trabzon'a götürüp getirmiyorsun.
Ya.
Gidiş geliş dünya yol parası. Bir şey de görsen heves diyorsun, onu alayım, bunu alayım.
He. Evet.
El elden baş baştan geliyor. <laughs> Al bir daha bilezik, başla yeniden.
Aha. Çok ördük ama ne sigortamızı yaptılar, ne bir şey yaptılar.
Sigorta onlar
Ör, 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 ör.
Şimdi öyleydi ama.
zerre onlar sigorta yaptılar.
Gözlerimden ameliyat oldum. Gözlerim bozuldu.
Şükrü yenge onlar öyle oldu da.
Onlar öyle öldüler sigortalı.
Hiç ne sigorta var, ne bir şey var.
İşte göz, emek.
Boş boşuna yani ördük 3-5 kuruşa.
Çıkamıyorum yokuşa da ağrıyor artık diller. Ağzınıza sağlık, var olun altın kızlar, var olun altın kızlar. Sadece kadınların yapması yeterli olmuyor. Kurumların, yerel yönetimlerin de destek vermesi gerekiyor.
Seni yapıp bitirdikten sonra keşke herkesin görebileceği, sergileyebileceğimiz bir yerimiz, küçücük bir yerimiz olsa. Hem senin geleceğin daha parlak olur. Bitmezsin, kaybolmazsın, unutulmazsın. Kursiyerlerde daha azimli olur, daha üretken olur, daha fazla iş çıkarır. Bir karşılığını bulursa daha çok şeyler yapılır senden ama inşallah birileri duyar, bize ön ayak olur ve seni de herkes tanır.
Bu sene Yakupların düzenlediği 8 Mart Kadınlar Günü'nde dediler ki köylerden kadın gelmesini istiyoruz bu programı izlemeye. Gelir mi sizin köyden dediler. Ben de kadınları davet ettim. 20 kişilik bir kadın grubu geldi. Dediler ki Güler abla, biz köyde bir şeyler yapmak istiyoruz da bize bir önder lazım. Bize öncülük edersen biz köyde yapalım bir şeyler dediler. Ben zaten Allah'tan aradığım bir şeydi. Yani o program bizim bir araya gelmemize sebep oldu.
İşte müzik piyasasına girdim ve hep şey hesabı yapılıyor orada. Ne yaparsam meşhur olurum, ne yaparsam dikkat çekerim. İşte bir mekanda müzik yapacaksın, işte kaç kişi gelir ona, kaç kişi gelmez. Böyle hesaplar. Ama benim içimdeki müzik o değildi. Bir maninin içinde koca bir hayattan koca bir şey görüyorsun yani. Bunu hissedebilmek önemli.
Bu gaybana dünyada bilmesin neler olur, bilmesin neler olur. Bu gaybana dünyada bilmesin neler olur, bilmesin neler olur.
Bir bakarsın dizlerin giderken gitmez olur. Dünyanın gaydesi bu gençlik bir rüya.
Kemençe eşittir horon şekline döndü. Aslında eski ustalardan biliyoruz biz o cızırtılı kasetlerde. Özellikle muhabbet türküleri çok güzel Karadeniz'in. Ağıtları çok güzel, yolavaları çok güzel.
Pabuçlarım delindi, uykumdan giderim kumdan. Pabuçlarım delindi, uykumdan giderim kumdan. Ey senin ananın oy Allah gelsin hakkından, Allah gelsin hakkından.
Erkeklerimiz de keten, kenevir tezgahlarda dokurlarmış. İplik haline getirip, kenevir iplik haline getirip keten bezi dokurlarmış. Nedense erkeklerin dokuduğu tezgah kalkmış. Kadınlarınki hala eskiden günümüze kadar devam ediyor. Hala da devam etmekte.
Toku iki tane gümüş bilezik, al da git al eve, öteberi gel eve. Hasan bir yerde yok. Hasan nerede? Gümüşhane'de, Bayburt'ta. Gürdü'nün tepesinde. Biz ha şimdiki aklım olsaydı ya hiçbir yere el sürmezdim.
Ha ormanlarda ağaç bırakmadı.
Ha şimdi ormanlarda ağaç bırakmadım da ne kâr ettim?
Çöktün ya. <laughs> Çöktün çöktün, şimdi daha yürüyemeyiz.
Kömeklerim kırıldı. Daha gidemiyorum ki.
Öyle mi Nacin? Gene uğraşırdı, evin için uğraşırdı. Alırdı da birinin evine gitmezdi.
Uğraştı.
Gene kendisi için uğraşırdı.
Ha. Ama oldu sakat işte.
He, onun o kadar bildire değerini erkekler ki.
Ha.
Akşama kadar kahvede al ver, al ver, al ver.
Aynı.
Kadınlar da evde. Geldiler mi yemekleri de bir on mu öyle? Sen niye onu pişirmedin? Ben şimdi acım. Akşama kadar o kahvede oynardım. Geldim.
Yiyeceğim.
Yiyeceğim getir.
Götürüyorduk büyük odun. Hadi bakalım türkü söyleye söyleye yolun yorgunluğunu unutup geliyorduk. Daha ne edeceksin?
Hiç duymuyorduk.
Odunun ağırlığını hafifletiyordu türkü söylemek, değil mi?
Aynen. Dereye ne diyordu? Derenin kenarına kalayladım kazanı. Kız seni düşüneli yedim bu Ramazan'ı.
Ben buralı değilim, ovalıyım, ovalı. Arkamda asılıyor türkülerin çuvalı.
Atma türkü atarım, canları yakarım. Atma türkü atarım, canları yakarım. Eski çoraplarımı boğazı asarım. Eski çoraplarımı boğazı asarım.
Daha yapacak gücüm yok. Dizlerim tutmay, kollarım tutmay.
Kadınların çektiği eziyet. Sen çek cefasını, erkek sürsün sefasını.
Halk kültürüyle ilgilendiğini söyleyen bir kişi, adam bana şey dedi, hani çok ayıp dedi, hani bir kadının kemençe çalıp da erkekleri oynatması. O zaman çok moralim bozulmuştu. Dedim ki ya dedim ben epey zaman köylerde yaşadım. Oradaki kadınlar nasıl yaşıyor çok iyi biliyorum. Sırtında yük taşıyan bir kadının görüntüsü beni sizi rahatsız etmiyorsa kemencenin hiçbir problem olacağını düşünmüyorum ben dedim.
Bir yargı vardır ya, işte Karadeniz erkeği çalışkan değildir, kadın daha çok çalışır. Aslında kadın o kadar güçlüydü ki ona iş bırakmazdı. Mesela bir şey olsa, yapılacak bir şey olduğunda ninem hemen şey derdi, o onu yapamaz, ben yaparım. Yani bu şeyden dolayı değil, cabbarlığından ve cevvalliğinden. O yüzden de hepsinin adı Trabzon cazısıdır.
Çadı şöyle, çadı
İki dişi olana da çadı olur, iki kazık.
Çok işini bilendir çadı, çok işini yüredendir çadı.
Ama o çadıların iki dişi olur, uzun uzun dişleri oluyorlar. Böyle
O başka.
Söylediği her şeyi yaptırabilen, hem şifacı, hem bir sürü öğretileri olan kadınlar, toplumun önünde giden kadınlar. Bazı işine gelmeyen insanlar tabii <laughs> onlardan çok memnun değildiler. O yüzden ne oluyordu? Bir yafta, bir isim bulacaklardı ona, cazı. O çok cazıdır, hani yapar, çok güçlüdür.
Biz Cazılar grubumuz var, festival yapıyoruz dediğimizde başka isim bulamadınız mı? O da ne? Başka isim koysaydınız keşke diyorlar.
Bütün kültürler en fazla kadınlardan beslenir ve kadınlar yayar bu kültürleri. Onunla alakalı ilk festivalimizi <laughs> kazasız belasız yaptık ve çok güzel geri dönüşler aldık. İşte son festivalimizde Ander Kalsın Sevdalık dedik. Bir öncekinde İncitme Karıncayı dedik. Yani bunların hepsinin bir hikayesi vardı.
Bir televizyon programında kemençe çaldığımı gören birkaç tane kız bana telefon açtılar. Almanya'dan telefon açan oldu işte. Babam bana kemençe aldı senin sayende. Ben de kemençe çalmayı öğreniyorum. Sonra İstanbul'da duydum dernekler kurulmuş, gençlere kemençe dersi veren kurslar açılmış. Bir sürü genç kızı gördüm. Türbanlısı, türbansızı. Yani çok mutlu oldum. Burada mütevazi davranmayacağım. Bunda katkım olduğunu düşünüyorum. İyi ki de çalmışım diyorum.
Çok güzel bir dokuma oldu. Şimdi seni dikeyim. Keseyim önce. Güzel bir çenti yapayım senden. Koluma takayım. Bu sene Kadırga'ya gideyim seninle beraber.
Yöresel dokumalarımızı farklı şekillerde değerlendiririz. Kemer yaparız, çanta sapı yaparız. Yani annelerimizden bunları öğreneceğiz ve bu eğer belediye binasını ve okul binasını alırsak orada oluşturduğumuz atölye çalışmalarında köyümüzde bulunan yaşlı kadınları da oraya dahil edeceğiz. Çünkü o kadınların bildiklerinden öğrenmek istiyoruz.
Oh, hu, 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 hu. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Hu, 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 hu. Keydin sarı yeleği kızara kızara, keydin sarı yeleği kel kızara kızara, Geçelsiz elim olmaz, koma benim mezara. Hu, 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 hu.
Çorap örüyorlardı, çorapta hikayeleri vardı. Acıları vardı. Koyu renk bir şey kattıklarında orada bir yaraydı o. Pembe kattıklarında işte kırmızı aşktı o onlar için. Çeşmeye gidip türkü söylemek bir sanattı onlar için. O çünkü içlerinden gelen ağıtlarını söylüyorlardı. Cenazelerde yaktıkları ağıtlar bir sanattı. Onunla deşarj oluyorlardı, besleniyorlardı ve güçleniyorlardı.
Buna su yolu diyoruz.
Buna süpürge diyoruz. Süpürgeye benziyor bu çeşit. Hem yenisinde hem eskisinde anlatayım. Şu damlalara biz şimdi su damlası diyoruz ama eskiden nazarlık anlamında kullanılıyormuş. Bunlara yaprak diyoruz ama eskiden hayat ağacı da deniliyormuş. Tam emin değilim ama öyle bir, yani öyle duydum yaşlılardan. Araştırmasını yapacağım onları inşallah. Bunlar da güneş, ışık anlamına geliyormuş.
Benim en büyük hayalim böyle kemençe çalan kızlarla 15 kişilik, 20 kişilik bir grup oluşturup konserler vermek.
Aksa yukarı, aksa dereye, aksa yukarı, aksa aksa yukarı.
Beslenmek için, güçlü durmak için, yaralarını sarabilmek için sanata herkesin ihtiyacı var. Ama en çok kadınların.
Vermem seni ellere.
Bu gaybana dünyada bilmesin neler olur, bilmesin neler olur. Bu gaybana dünyada bilmesin neler olur, bilmesin neler olur.